Helal olsun. Sevdası Hasan Kadı olanlar, derdi millet.
Bundan sonra bu ülkede bir daha darbeci, vesayetçi anlayış hortlamasın diye anayasamızda reformlar yaptık sizler sayesinde. Ve bundan sonra darbeci, vesayetçi anlayış hiçbir zaman bu ülkede hortlayamayacak. Ama zihniyet gitti mi, işte geçenlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı gençler darbe yaparsa diyor, ben o darbecilere şapka çıkarırım, teslim olurum diyor. Bunlardan siyasetçi olabilir mi değerli hemşehrilerim? Olabilir mi? Darbecinin yaşlısı genci mi olur? Sivili askeri mi olur? Bunların ruhuna işlemiş. Bunlar kurtulamaz. Bunlar bu vesayetçi ruhtan kurtulmaları mümkün değil. Bunlar Yassıada zihniyetidir değerli hemşehrilerim. Bunlar Adnan Menderes'i asıp Maliye Bakanı'nı, Dışişleri Bakanı'nı dar ağacında idam edenlerdir. Ve o günü demokrasi bayramı diye yıllarca kutlatanlardır. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, herkes her şeyi görüyor. O nedenle bu ülkede bu millet bir daha darbeci, vesayetçi anlayışa ve onların destekçilerine, siyasi uzantılarına hiçbir zaman fırsat vermeyecek. Milli irade bayrağını hiçbir zaman yere düşürmeyeceğiz. Burada çay var mı? Akşamları iftardan sonra çay var mı? Ha, tamam o zaman. İftardan sonra seçim irtibat büromuzda çay varmış. Akşamları burada sohbet edebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Kolay gelsin.
Akşam şey değil, Ulus'ta iftar var.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Bizim bu yol aşı ne zaman başlanacak?
Hangi? Öyle mi? Evet. Gelelim efendim. Kaça gidiyorsun? Evet.
Tam şu an Mustafa Bey tam.
Tamam. Buyurun abi, buyurun.
Biraz
Abi gel gel şöyle gel.